Merhaba arkadaşlar, annemle birlikte sizlere nişasta su deneyi yapacağız. Deneyde dört bardak nişasta, iki bardak su, derin bir kap ve kaşık kullanacağım. Deneyime başlıyorum. Karışımımı karıştırıyorum. Çamur kıvamında olması gerekiyor. Arkadaşlar karışımımız hazır. Şimdi karışımımızı yakından inceleyelim. Karışımımıza parmağımı yavaşça sokuyorum. Hareket ettirebiliyorum. Fakat sert bir şekilde vurduğumda sert bir zeminmiş gibi davranıyor. Elime alıyorum, sıkıyorum. Anne sen de dene. Kuvvet uyguladığımda katıymış gibi davranıyor. Fakat bıraktığımda sıvı hal alıyor. Peki burada ne oldu? Burada karışıma uyguladığımız kuvvet akışkanın viskozitesini etkiledi. Viskozite demek akışkanların akmaya karşı gösterdiği direnç. Newton akışkanların viskozitesinin sadece sıcaklıkla değiştiğini göstermişti. Bu tür akışkanlara Newtonyen akışkanlar diyoruz. Fakat bazı akışkanlarda başka faktörler de etkileyebiliyor. Bu karışımda olduğu gibi uyguladığımız kuvvet ya da çalkalama gibi. Bu tür akışkanlara Newtonyen olmayan akışkanlar diyoruz. Burada deneyimiz sona ermiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.